Merhaba arkadaşlar, ben teknolojiye dans eden adam. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün karşınıza Türkiye'yi inceleyeceğim. Ya da diğer bir deyişle Türkiye haritasını inceleyeceğim bu bölümümüzde. Şimdi ya da dünya haritasını da inceleyebiliriz. Arkasında var. Şimdi hemen incelemesine geçecek olursak bunu bana şeyden verdiler. 5. sınıftayken sanırım ya da 6. sınıftayken Coşku Yayın Evi'nden şey almıştım, kitap almıştım. Oradan da hediye verdiler. Güzel bir şey yani. Güzel bir yapboz, böyle güzel. Hatta altlarında şeyi de yazar. Bak plakaları da yazıyor altlarında. Gaziantep 27, Adana 01 biliyorsunuz. Ben burada yaşıyorum. Şuralarda bir yerdeyim. Ya da şuralarda bir yerde. Şöyle şuralar ya da işte İstanbul yani. İstanbul'da ne halt varsa millet çok seviyor ama ben hiç sevmem. Hiç yani sıfır. İzmir şurada. Ondan sonra buralar şey olaylı. Kuzey Kıbrıs, Suriye, Irak zaten biliyorsunuz bunları. Ben bunları söylememe gerek yok. Şimdi daha fazla bir inceleyecek olursak yani bu kadar kısa geçecek halimiz yok. Şimdi gördüğünüz gibi altlarında şeyler var. Plakaları var. Şöyle yaptığımızda ise şey görüyorsunuz. Dünya haritasını görüyorsunuz. Atlas, Hint, Büyük Okyanus falan filan. Türkiye burada. Avustralya burada. İşte bunlar hep bilgi. Bunlar hep bilgi. Bak şurası Amerika. Şurası komple Amerika kıtası. Şurası Asya kıtası. Şurası Afrika. Şurası da Avrupa. Şurası da Okyanusya kıtası. Bak bunlar hep bilgi. Bunlar hep, bu bilgileri çok saklayın. İleride çok lazım olacak bu bilgiler. Yani zor ulaşılan bilgiler bunlar. Her neyse şimdi şunu şöyle bir kaldıralım. Ve tüm hepsi döküldü gördüğünüz gibi. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Hepsi döküldü. Şimdi ben bunu yetiştirebilir miyim ya? Abi ben onu düşünüyorum. Şimdi benim bir yere yetişeceğim. Ben etüse yetişeceğim. Yani zar zor çekiyorum bunu. Bakalım bu yapboz yapabilecek miyim? Şöyle bir ortalayayım bunu. Böyle iyi sanırım. Tamam hemen şöyle başlayalım. Hemen başlıyorum şu anda. Denizli, Denizli burada. Denizli şurada. Şırnak nerede? Şırnak. Şırnak nerede abicim? Ya ben bunları aslında güzelce ezberlemiştim de işte bayağı yapmaya yapmaya. Şimdi Balıkesir burada abi. Eskişehir şurada. Hayır. Burada. Evet burada. Eskişehir burada. Van abi burada. Van. Van'ın yeri burası. Sakarya abi. Sakarya şurada olması lazım. Evet. Nevşehir şu bölüm. Ondan sonra ne bu? Manisa. Manisa şurada. Isparta. Isparta nerede? Nerede Isparta? Burada tabii ki de. Hakkari. Lan. Lan.
Heh. Altta da kalmış. Bursa. Bursa nerede? Burada. Konya. Oo, kocaman bir şey. Şöyle. Mersin abi böyle. Mersin'in merkezi niye buradaysa yani Adana'ya çok yakın merkezi niyeyse. Şimdi Adana burada tabii ki de. Adana candır. Mardin abi şurada. Gaziantep şurada. Samsun. Samsun ve Sinop. Şöyle şu şekil. Baya önceleri çok yapmıştım bunu. Ondan böyle hızlıyım. Yoksa normalde bu kadar şey yapabilecek biri değilim. Kayseri şurada. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş burada lan işte, ne işe yapıyorsun? Burada işte yani nedir yani? Allah Allah. Şanlıurfa burada abi ya, nedir? Malatya şurada olması lazım. Buralarda bir yerde olması lazım diye diyecektim. Oradaymış zaten. Burada Adıyaman. Adıyaman'da benim bir arkadaşım var. Şimdik. Bu nerede lan? Ya burada işte, neyin kafasını yaşıyorum ben? Allah Allah. Saat kaç onu merak ediyorum ben şimdi. Aman geç kalmayalım da. Tunceli abi nerede Tunceli? Şurada tabii ki de. Gözümün önünde görmüyorum yani. Gözünün önünde görmüyorum abicim ya. Çorum. Çorum şurada olması lazım. Buralarda bir yerde olma. Burayla ne alakası var Çorum'un? Çorum nerede lan Çorum? Burada abi işte, neyin kafasını yaşıyorum. Şura dedim, bura dedim, ortada çıktı. Yozgat abi, Yozgat. Nerede Yozgat? Yozgat abi şurada abi. Ankara şurada. Başkent. Ondan sonra Erzincan. Şöyle şu şekil. Şu şekil. Şöyle Bingöl nerede abi? Bingöl'ü sonra yaparım. Hiç bilindik bir şehir değil çünkü. Sonra altta kaldı mı? Altta şunu ortalayayım ben gene en iyisi. İnşallah görüntüde kayma olmamıştır. Yani ben ortalamaya çalışıyorum ama. Burdur. Kameraya da bakmıyorum şu anda aslında. Burdur nerede abi? Burdur nerede? Burdur'u bana bulun. Ya Burdur ne Burdur'muş ya. Burdur Allah cezanı. Şimdi burada olması lazım tabii ki de. Batman, Batman ya da o espriye bak, çok komiyim, gülün bana. Muğla abi şurada. Şöyle. Ondan sonra İzmir şu şekil.
Bitlis, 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 Bitlis şurada. Hayır lan, orayla ne alakası var? Ne alakası var orayla? Şurası değil. Burası. Gölü görünce İstanbul'a sandım ya. Ne alakası var Bitlis'in orayla oraya? Aydın burası abi. Osmaniye şura. Bayağı yapmıyorum aslında. Bir pratik yapaydım, ondan sonra çekeydim videoyu. Çanakkale burası şöyle. Şunu şöyle. Bunu böyle. Kaç dakika kalmış? 3 dakika kalmış. Tekirdağ, Tekirdağ, Tekirdağ şöyle. Şu şekil. Ondan sonra bu şekil şöyle. Ondan sonra görüntüyü ortalayayım. Ondan sonra Giresun nerede? Giresun ters tutuyormuşum. Böyle. Bu böyle. Oo, bayağı yapıyorum, hızlı yapıyorum. Hadi hızlı. Hadi. Hadi enerji kaybetmeden. Hıp hızlı. Hıp hızlı. Bayağı hızlı. Şöyle İstanbul'u koymadım bak inadına. İstanbul'u, aa şurada İstanbul. Aa şu minik Yalova'yı da alalım şöyle. Koyalım. Niğde burada hacı. Ondan sonra Kırklareli. Şu şekilde Edirne'yi görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Böyle. Muş abi, Muş şu şekil. Kütahya. Burası tabii ki de. Bu burası. Ondan sonra bu burası. Görüntüyü ortalayalım yine ya. Bu görüntü neymiş abi? Ondan sonra Uşak. Şu şekil. Bilecik. Hadi lan kursa yetişeceğim ya. Üf. Daha kursa yetişeceğim abi. Ordu. Ordu nerede? Bingöl. Bingöl şu şekil. Şöyle koy. İnşallah kameranın şarjı bitmez. Bolu. Şu şekil. Şu şekil tabii ki. Lan masaya bir şey oldu şu anda. Masanın altında bir şeyler oluyor. Ne oluyor masanın altında? Masanın neyse. Beyaz bir masa. Çankırı nerede abi? Şu şekil. Iğdır burası. Plakalar da yazıyor ne güzel. Plakaları bilmediğim için. Hiç yani. Ama ben hızlı yapardım bunu ya önceden. Daha hızlıydım yani. Bu kadar değildim abi. Bir pratik yapaydım ondan sonra çekeydim videosunu ama zamanım yok. Gideceğim test çözeceğim, ne zamanı? Ne zamanı, bunu bile zor şey yapıyorum şu anda. Şimdi Düzce. Düzce'ye böyle koyalım. Rize abi şu şekil. Az kaldı. Zonguldak. Karabük. Bartın ve Kocaeli ve evet bitti.
Oha, 43 saniye kalmış. Tam zamanla bitirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey, bu şekilde bir Türkiye haritası. Ben bozmayayım bunu en iyisi gene. Şöyle iyice bastıralım da ondan sonra şey olmasın. Evet, süper bir video. Aslında ip incelemesi falan yapacaktım da yapmışken iyi bir şey yapayım dedim. Şimdi Twitter, Facebook'tan, Twitter, Facebook yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videolarımı paylaşmayı bilebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Paylaşmayı bilin lan. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.